Evet arkadaşlar, bugün Mart ayının 24'ü. Serra ile beraber bugün incir aşısını göstereceğim sizlere. Şöyle, bakın burası yol kenarı. Yol kenarında kendiliğinden bitmiş incirlerimiz var. Şöyle. Biz bunlara geçen sene buralarından göz aşısı yaptık. Durgun göz aşısı yaptım. Ama durgun göz aşısı incirde pek başarılı değil arkadaşlar. Ben bunu takip ettim, bu göz aşılarını. Yaklaşık Şubat ayına kadar falan canlıydı. Sonra kurudular. Siyahlaştı zaten, görüyorsunuz bakın şurası. Bu incir aşısında mümkün mertebe sürgün göz aşısını tercih etmek gerekiyor. Şimdi incire biz yarma aşı yapacağız arkadaşlar. Yarma aşı için ideal. Bakın şöyle çok güzel. Yaklaşık şöyle şuradan keseceğim ve incire yarma aşı yapacağım. Şimdi ağacımızı keserek başlıyoruz. Evet. Ağacımızı kestik arkadaşlar. Şimdi kalemlerimiz var. Bakın şöyle. Çok güzel. En son senenin sürgünü. Üzerlerinde bakın şuralarında gözler var. Sürgün gözler var. Şimdi şöyle bir kalem de şöyle var elimde. Hatta bunu kullanabilirim. Bunu da tercih edebilirim. Şimdi şuradan alacağım. Şimdi şu iki gözü kullanacağım arkadaşlar. Şurayı açacağım. Şurayı açacağım. Şu iki göz kullanacağım. Normalde 3 göz kullanıyorduk ama 3 göz çok uzun olacak. Onun için iki göz kullanmayı tercih edeceğim. Şöyle. Tabi buna iki tane de atabiliriz. Bakın son gözleri şöyle eşleştiriyorum. Şuradan bir kalem daha alıyorum. Şimdi çakımızı nereye koyduk? Serracığım çakımız, evet. Evet arkadaşlar, kalemlerimizi açmaya başlıyoruz. Şimdi önce burada bir püf noktası var. Onu göstereyim sizlere. Bir dakika kızım. Bakın. Bu süt çıkaran ağaçlarda dut gibi, incir gibi süt akan ağaçlarda şöyle ağacın alt taraflarına birkaç tane çentik atıyoruz. Bakın, bak buralardan süt akacak, tahliye olacak. Şöyle.
Bakın bu sütün buradan tahliye olduğunu görmeden bu aşıyı yapmayın arkadaşlar. Bu süt buradan tahliye olmadıktan sonra bu süt buradaki kalemlere zarar verir. Kalemlerinizi yakar. Onun için sütü buradan tahliye ediyoruz. Ondan sonra aşımızı yapıyoruz. Şöyle kalem açmaya başlıyoruz. Şöyle uzun yapıyorum anaca girecek kısmını. Şöyle kafamda belirliyorum. Bakın şurayı ince bıraktım. Onun için bir kert atıyorum. Burası anacın içe giren kısmı olacak. Diğer tarafta dışa bakan kısmı olacak. Her zamanki gibi kertiği atıyorum buraya. İki taraflı. O kerti kalemin anaca çok güzel oturmasını sağlıyor. Bütün yarma aşılarda o kertiği atmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, kalemi sürekli çeviriyoruz elimizde. Orantılı olarak açmaya çalışıyoruz. Şöyle. Bakın şu şekilde. Kalem burada. Kalından inceye doğru. Hatta şöyle yapabilirim. Biraz daha düzeltebilirim. Bakın şöyle. Kalından inceye doğru. Şurası önemli değil. Zaten burası anacın içe bakan kısmında kalacak.
Tarafı
Şimdi efendim.
Tarafı gitti. Şurası.
O önemli değil kızım orası. Artık kameramanımız da aşılara müdahale ediyor. <laughs> Sağ olsun. Tabii kafasına takılan yerleri soruyor. O da öğreniyor inşallah. Geçen sene göz aşısı yaptı, tuttu. Bu sene kalem aşısı yapacak inşallah. Bakın. Hemen karşı tarafına da kert atıyorum. Kalemin en düzgün yerini dışa bakacak yere getirmeye çalışıyoruz. İçte kalacak kısmı önemli değil. Öyle. Burayı biraz daha inceltelim. Şurayı da inceltelim.
Evet. Evet arkadaşlar. Şurası içe bakacak kısım önemli değil. Bakın burası kalından inceye doğru geldi. Ucu biraz daha inceltebilirim. Evet. Şöyle. Şöyle. Şimdi ağacımızı yaracağız. Ağacın düzgün yarılabilecek bir yerini belirliyoruz. Bakın şurada budak var. Budak kısmı iyi yarılmayacaktır. O zaman şöyle yaracağım ben. Bakın. Bakın gayet güzel yarıldı. Şurada bakın hafif pürüzler kalabilir. Buraya göster kızım. Bak burayı da bıçakla şöyle küçük küçük yarıkları, küçük perdeleri öyle bıçakla alabilirsiniz. Şimdi yarma baltasının arkasıyla açıyorum. Ve birinci kalemi yerleştiriyorum buraya. Şöyle. Tam kabuk kabuğa gelecek şekilde. Şöyle. Evet. Güzel oturdu. İkinciyi de aslında bu ağaca bir tane de kalem yeter ama yarayı çabuk kapatması açısından iki tane kalem de atabilirsiniz. Tuttuktan sonra, aşınız tuttuktan sonra kalemin bir tanesini alabilirsiniz. Şunu da çakalım. Yerine otursun. Evet. Çok güzel oturdu yerine. Şimdi streçle kapatıyoruz. Buraya çamur, kil, başka bir şey sürmenize gerek yok. Şöyle streçi geçiriyorum. Önce ortayı kapatıyorum. Çünkü buraya toprak koyacağız. Toprak ağacın ortasına gitmesin diye önce ortayı kapatıyorum. Sonra bütün aşı yerlerini, yarılan bütün aşı yerlerini streçle kapatıyorum. Evet. Bakın gayet güzel. Bu arada kar yağıyor arkadaşlar Safranbolu'ya. Kar yağarken aşı olur mu? Aslında hava sıcaklığının 10 derecelerin üzerine çıktığı zamanları biz aşı için tercih ediyoruz ama bu sene çok güzel bir hava var. Yani yağışlı bir hava var. Maşallah her gün yağmur, her gün yağmur yağıyor. Onun için aşılarımızı yetiştirmek adına yani bu havada da aşı yapıyoruz. İnşallah göreceksiniz bu aşıların tutmuş hallerini de paylaşacağım. Hiçbir sıkıntı olmayacak inşallah.
Şimdi normalde biz buraya
Bez.
arkadaşlar, sen şuraya göster kızım.
Kot bezi.
Evet, biz buraya normalde kot bezi sarıyorduk ama incir aşısında şöyle bir incelik var. Bu kalemlerin son gözüne kadar ceviz aşısında olduğu gibi toprakla kapatılması gerekiyor. İncirin içi boş olduğu için çok çabuk nem ve rutubet kaybediyor. Şöyle bakın, şöyle zirai alet satan yerlerde çiçek poşetleri var. Şöyle altını kestim. Şimdi bunu buraya geçireceğim. Bu şekilde alttan bağlayacağım ve içine toprak dolduracağım. Şöyle şu şekilde. Şimdi bunu iple de bağlayabilirim. Bantla da sarabilirim. Sen bırak kızım. Evet, bunu bantla bağlayabilirim, sarabilirim ama gene tabii diğer aşılarda izleyen arkadaşlar ayrıntıyı yakalayacaklardır. Bantı şeye geçirmiyoruz.
Alttan sarıyorum.
En alt kısma geçirmiyoruz. Çünkü toprak koyacağımız için toprağın içindeki suyun buradan tahliye olması gerekiyor.
Yanına.
Evet. Bantladık. Yapıştırdık. Şimdi bunun içine toprağımızı dolduracağız. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. İncir aşısında kalemlerin son göze kadar toprakla kapatılması gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş dolduruyorum. Hafif nemli toprak kullanıyoruz bunun için. Şöyle bastırıyorum biraz. Dolmasını sağlıyorum. Her yere toprağın nüfuz etmesini sağlıyorum. Sonra tekrar toprak dolduruyoruz.
Ama bastırdım.
Bakın. Şurada gözler şurada bakın. En son gözler şurada. Bak şuradan patlayacak. Yaklaşık oraya kadar toprak doldurduk. Böyle üzerinde doldurdum. Sonra tekrar her yerini toprak nüfuz etsin diye açtım. En son kalemlerimizin üzerine aşı macunumuzu sürüyoruz. Şöyle dokunduruyoruz.
Evet arkadaşlar, incir aşımız, incire yarma aşımız, kalem aşımız bu şekilde. Şimdi incir aşısının püf noktalarını tekrar dile getirelim. Bakın arkadaşlar, şuradan sütü aktı. Buralardan sütü tahliye ettik. Önce buralardan çizik attık. Sütü tahliye ettik. Diğer aşılarda kot bez kullanıyorduk. Ama bunda çiçek poşeti kullandık. Çünkü kalemlerin arkasına, önüne, her tarafına ve son gözüne kadar toprakla muhafaza etmemiz gerekiyor incir aşısında. Bunu o şekilde çiçek poşeti bağladık. Poşeti buradan bağladık, bantladık, altını bantlamadık. Şurası açık. Buradan fazla yağmur, yağış şuradan tahliye olacak. Bu şekilde, inceliklere bu şekilde. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tabii kameramızı gösterelim. Şöyle Sezai abi gel. <laughs> Kaçma Sezai abi gel.
Hepinize bol aşılı günler.